Doğru iyiyim ya. Yüzme biliyor ama üstü ağır şu anda.
Tamam abi tutunsun. Panik yapma.
Gelecek böyle.
Buradan gel, buraya gel. Sakin, sakin, sakin.
Çekil oradan, boşalt şunu. Çekil ya şunu. Al ablacığım.
Bir saniye, bir saniye.
İpi bırak, ipi bırak. Tut. Al onu. Çok iyisiniz hadi. Hadi. Gel
Tamam.
Tamam, Tamam, alın ablayı. Tamam gel. Gel ablacığım. Hadi bakalım. Buyurun.
Sakin. Dur, tamam.
Süper.
Tamam, bravo.
Hayır hayır. O yanına alacaktı onu. Şeyi bırakmış şimdi. Kanoyu bırakmış.
Simitten çıkması lazım. Öyle çıkamaz ki. Simitten. Ben o tersten değil mi?
Çocukta iyi cesaret var ha bu.
Suda birinin cüzdanı, birinin de montu vardı ama onlar nereye gitti? Kanocu arkadaşlar normal bir şekilde kanoyla ilerlerken bir anda dalganın hızlanmasıyla mahsur kaldılar denizin ortasında. Sonra sağa sola sürüklendiler. Ee, sonra biz fark edince olayı sahil güvenliği aradık. Sağ olsunlar bir bot gönderdiler. Bot ama pek bir işe yaramadı. Ee, sonra içeriye güvenlikçi abilerimiz geldi. Onlar bizle birlikte yardım etti. Dördünü biz buradan kurtardık. Birlikte simit attık. İçeriye aldık kanocu arkadaşları, ısıttık, çay kahve ikram ettik.
Durumları nasıldı?
Durumları titriyorlardı, bayağı üşümüşlerdi. Yani bir tane hanımefendinin vücudunda sudan dolayı morluklar vardı. Sonrasında işte hocaları kanoda kaldı. Onda sahil güvenlik botu gelip kurtardı.